Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz hanımlar. Yine yeni sezon efsane elbiselerimiz gelmeye devam ediyor. Üzerimde çok zarif, çok rahat, çok şık bir elbise modeli var. Şöyle duruşunu göstermek istiyorum. Hem özel günlerinizde hem günlük rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Spor ve klasik kombinlenmeye çok uygun bir elbise olmuş. Sabırsızlanıyorum detaylandırmak için hemen şöyle göstereyim. Yaka kısmında çok tatlı bir pilesi bulunmaktadır. Seyyar kemerimiz vardır hanımlar. Kollarımız lastiklidir. Etek ucu bu şekilde pileli olup çok güzel renk seçeneklerimiz de mağazamızda yerini almıştır ve sizleri beklemektedir.